Arkadaşlar bugün sizlere e, tabletlerde ve Android e, T V'lerde e, şey klavye ve mouse'u nasıl kullanacağını e, anlatmak istiyorum. Neden kullanıyoruz? Arkadaşlar çok e, bir kere e, rahatlık oluyor. Kumandayla yazmak çok işkenceli. Ondan sonra bir şeyi seç, geri gel, yazı yaz vesaire, bunlarla uğraşmıyorsunuz. Ben önceden tanıttım. Bluetooth'la çalışıyor. Şu an on off on konumuna getirdim. Bağlanmış olması lazım. Bakayım. Şöyle şöyle göstereyim ben televizyonu. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bağlanmış. Gördüğünüz gibi aşağı doğru götürdüğümde gidiyor, görüyorsunuz. Çok rahat arkadaşlar. Özellikle mouse. Mouse'u göstereyim. Yani mouse şöyle. Şuradan da on, yani hem wireless modu var hem Bluetooth şey var. Bluetooth'a getirdiğimde gördü. Hemen görüyorsunuz arkadaşlar, göstereyim. Mesela herhangi bir şey mi yazacaksınız? Mesela internete gireyim, bir şeyler yazayım. Hiç uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir e, şöyle Richmond'un sitesine gireyim. Richmond Login. Buradan şifre. Aa, yazmayı hiç yapmayayım. Mesela ne yazayım? Geri gelirsem. Şimdi şuradan Richmond değil de mesela ne yazayım? Full H D film izle not falan diyeyim. Full H D. Full H D. Full H D film izle gibi. Tam yazamadım ama neyse. Maksat göstermek. Arkadaşlar hemen şuraya geliyorsunuz. Full H D izlesene vesaire. Bluetooth. Herhangi bir birisine tıklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen bu tekerden de hemen çevirebiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Yani çok rahat kullanışlı. Herhangi bir film yazalım diyelim, ne bileyim bir şey yazayım. Witcher yazayım. Witcher yazamadık ama hem tutup hem yazamıyorum açıkçası. Witcher yazdım. Bakın bir Witcher hikayesi.